Merhabalar güzel Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisiniz. Bugün 10-16 Şubat haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hayırlı güzel bir hafta diliyorum her birinize. Niyetler tutmuş. Neler geçirdiniz aklınızdan? Nelere niyet ettiniz? Şöyle bir bakalım. Hemen fincanınızı göstereyim. Bakın. Oo, bakın biz bakarken gördünüz mü? Siz bir şey böyle istiyorsunuz. Bir kendinizi böyle hazırlıyorsunuz ama aşamaları olan bir şey. Yani gittik yaptık ettik bitti değil. Mesela bu bir düğün olabilir. Değil mi? Bir sürü aşaması var evlenene kadar. İşte eğitim olabilir. Sınavlara giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra başlıyorsunuz. Bakın hep böyle aşama aşama. Mahkemeler olabilir, işe girme süreçleri olabilir. Hani bu şekilde çok fazla aşaması olan bir şeyle alakalı siz evet bir noktaya kadar götürmüşsünüz ve hemen sanki arkadaşlar bunun karşılığında sizin emeklerinizi gören, yani tabii ki ilahi her şey ama üst makam mertebeden birisi olabilir, bir aile büyüğü olabilir, sizi gören bir insandan bahsediyorum. Bunun bir karşılığı gelebilir, hatta fazlasıyla güzel bir karşılık alabilirsiniz. Siz 3 adım gitmişsiniz, o 7 adım gelmiş diyebilirim. Evet, oldukça güzel gözüküyor. Zaten sağ taraf muhteşem, çok çok temiz gözüktüğünüzü söyleyebilirim. Şöyle arkadaşlar bakalım. Gelecekle ilgili çok fazla plan, çok fazla düşünceleriniz var. Sürekli böyle plan, projeler içerisindesiniz muhtemelen. Çünkü bu kadar yol varsa siz ya bir yere gidersiniz ya bir sürecin içerisindesinizdir. Yani doğum süreci, eğitim süreci, iş süreci, yani satış süreçleri, mahkeme süreci, hep böyle bir süreç içerisindesinizdir. Ya da dediğim gibi bir yere gitmek istiyorsunuzdur. Bakıyorum hepsinin yolun sonu var, yani belli. Yani sizin hangi süreciniz varsa, hangi yolculuğunuz varsa o noktaya gidersiniz, o noktaya varırsınız. İşte mahkeme bitmeyecek mi? Bitecek. Demek ki sonlandırıyorsunuz artık. İşte son celse olacaktır. İş arama konusunda artık son arayışlar, son görüşmelerdesinizdir. Bundan sonra artık gireceksinizdir gibi. Ya da bir şeyler hani süreçle ilgili çok yaklaşmıştır. Bu yüzden yolun sonuna hani az çok görebileceğiniz bir döneme gelmişsiniz. Hani çoğu gitti, azı kaldı diyebileceğim olaylarınız var maşallah diyelim. Ve hatta bir tanesi böyle beşli ikili zamanlar, beşli ikili ve yedili zamanlarda haber olarak çok böyle nokta atışı şeklinde hayatınıza gelebilir. Bakın bu haftayla itibariyle, yani tabii ki 12'sidir, 15'idir, bu haftanın haricinde ayın 17'si vesaire, böyle ikili ve beşli zamanlar sizin için demek ki arkadaşlarım önemli.
Onun haricinde şuraya geldiğim zaman burada bir insan kalabalığı var. Çok böyle bir birbirinden kopuk insanlar olarak gözüküyorsunuz ama aynı ortamdasınız. Hani herkesin böyle kendi hayatını yaşadığı bir aile hayatını düşünün. Biraz onun gibi bir durum var açıkçası. Ya da iş ortamı olabilir, arkadaşlar olabilir. Aynı ortamdasınızdır, yemek yiyorsunuz, ediyorsunuz. Herkes telefonda tık tık tık. Kimse kimseyi dinlemiyor. Herkes başka bir dünyada. Sanki böyle bir ortam var ve bakın sol taraf burası ve bu sizin çok canınızı sıkıyor. Şimdi sizin belki düğününüz var, belki şehir değiştireceksiniz, belki çok önemli bir andasınız. Yani belki sağlık olaylarınız, bilmem neyiniz var. Haliyle herkesin buna odak olması gerekiyor. Ya da ortak gündeminiz işte işse herkesin buna odak olması lazım. Söz mü var, nişan var. Herkesin yani orada hoş tutması gereken iki kişi var. Biri gelin, biri damat, değil mi? Ya da çocuğun eğitimi varsa herkes o çocuğu hoş tutacak ki o çocuğun da süreci iyi geçsin. İşte hamile varsa onun iyi hoş tutulması lazım. Ama kimse sanki bunu üstlenmediği için sevgili Başak Burçları, burada bundan rahatsız olan tek insan sizsiniz. O iş yerinin düzensizliği, evin dağınıklığı, herkesin ayrı bir düşünce sisteminde olması, herkes kendi kafasına göre takılıyor. Yani bundan bir tek sanki siz rahatsız oluyorsunuz ve bu yüzden sanki burayı böyle denetlemeye mi geliyorsunuz, düzeltmeye mi geliyorsunuz? Sanki öyle bir görüntü var. Muhtemelen arkadaşlar geliyorsunuz, düzeltebilirsiniz, düzeltiyorsunuz, düzeltemezseniz başka alanlara, başka bir beyinle diyeyim, tertemiz bir zihinle devam ediyorsunuz. Yani ben aynı masadayken benimle değil telefonunda uğraşan arkadaş istesem, yani ki niye isteyeyim, değil mi? Böyle bir durum var. Evde herkes yemek yemeye, yatmaya geliyor ama evle ilgili bir iş olduğu zaman kimse bir işin ucundan tutmuyor. Gene bana kalıyor. Ben kendim tek başıma yaşasam daha az problemim olur deyip biraz bu kişileri yokluğunuzla cezalandırabilirsiniz. Sanki arkadaşlar böyle bir olay var. Çünkü rahatsız olunan bazı şeyler var. Belki diyeceksiniz evet gerçekten benim bu sene sınav dönemim, bu sene işte yakın zamanda sağlık olaylarım var, yok ameliyat var, işte annemin var, babamın var ama bütün sanki tek çocukları benmişim gibi bütün yük sorumluluk bende kalıyor. Diğer kardeşler hiçbir şey yapmıyor. Herkes kendi havasında. Belki bundan çok yoruldunuz. Biraz da dediğim gibi diğer insanları bir şeylerden artık bilemiyorum, mirastan mıdır, varlığınızla mıdır bilemem ama bir mahrum bırakma olayı var. Gene bir çabanız var bakın. Çabanız yok demiyorum. Çabanız var ama bir noktadan sonra yani battı balık yan gider deyip iyice böyle gemileri yaktığınız bazı olaylar var. İllaki de kavga dövüş değil ama tak diye bazı şeyleri kestirip atabilirsiniz ufacık bir lafınızla bile. Şimdi buraya geliyorum. Burada kursağı bile çok belli olan serçe gibi bir hayvan var. Bu arkadaşlar küçük şeylerle mutlu olabilmeyi, yani küçük şeylerden çok büyük mutluluklar oluşturmayı. Bebek küçük ama mutluluğu çok büyük. Yüzü küçük, mutluluğu çok büyük gibi. İşte bir belge Bilemiyorum. Bir belge, bir tapu. Küçük mü? Evet, küçük araba kadar büyük değil ama mutluluğu çok büyük. Bakın burada arabadan bahsedemem. Küçük bir araba belki. Ama daha çok böyle küçük şeyler, işte küçük hediyeler, küçük böyle bir tatil, aylarca gidilmiş bir yer olmayabilir ya da bir hafta olmayabilir de 2 günlüğüne olabilir. Gene de size çok iyi geliyor diyebilirim. Ve bu aynı zamanda arkadaşlar böyle serçe gibi, kanarya tarzı hayvanlar, yani o şekilde görünen küçük tür kuşlarda genel bir mutluluk durumu vardır. Genel olarak sizi mutlu eder ki aşk hayatında da tatlı mutlulukları, birliktelikleri özellikle bir araya toplar, bir araya sizi getirir. Burada ayın 10'u ya da 19'u, muhtemelen daha çok 19'una doğru sanki birisinin bu size gelecek olan mutluluğa ya da aşk mutluluğuna bir böyle şeyi var arkadaşlar, müdahalesi var. Yani diyelim partneriniz var ve size işte gel 2 gün kaçalım buralardan, gidelim gel dediğinde bu kişi sanki hayır hayır para harcamayın, gitmeyin bir yere gibi. Yani <laughs> sana ne? Yani değil mi? Böyle bir müdahalesi var. Belki çocuğunuz için bir şeyler var, onun mutluluğunu paylaşacaksınız. Gel aman seni şuraya gir. Hayır gitmeyin, para harcamayın. Ya da aman sizin orada ne işiniz var bilmem ne. İşte bir tek sizde mi böyle mutluluk oluyor? Bizde oldu bir zamanda kutladık mı? Gibi. Yani bakın bir mutluluk yaşıyorsunuz. Ama bu kişi bu mutluluğunuzu aşk olur başka şey olur sanki böyle çok şeyde bırakıyor. Yani bırakıyor demeyeyim de gölgelemeye çalışıyor ya da aşırı derecede müdahalesi var. Yani onu söyleyeyim. Ve bakın başında da zaten bir solucan var. Solucan da ne demek? Eğer beni takip ediyorsanız duymuşsunuzdur bunu. Ortalığı karıştıran bir olayı ya da karıştıran bir insanı anlatır. Burada da bu çok açık bir şekilde gözüküyor. Yani arkadaşlar bir güzellik varsa hayatınızda çok fazla böyle duyurmamaya gayret edin. En azından böyle düşünceli birisi varsa baştan kotanızı koyun. Gidecekseniz gittikten sonra haber verin. Öyle diyeyim. Şimdi buraya geliyorum. Burada arkadaşlar böyle karnı şiş olan bir insan var. Biraz sizin canınız sıkılmış ama sıkıntınız hemen ileriye doğru atmış kendisini. Yani karnınızdaki o sıkıntıyı bir gaz <laughs> olarak düşünün. Hemen ileriye doğru bakın atmışsınız. Yani içinizden atıyorsunuz. Şimdi sıkıntınız nedir bilemem. Sadece buraya bakıp aa şudur diyemem. Ama sağlıktır, ama iş, ama eğitim, ama kendinizce vardır derdiniz, sıkıntınız. Onu yavaş yavaş arkadaşlar salıyorsunuz. Hayatınızdan atıyorsunuz. Bir anda demiyorum ama zamana bağlı olarak dediğim gibi belki düşünce yapınız değişiyor diyorum ya, yeni bir beyinle sanki hareket ediyorsunuz. Kafanızdaki beyni çıkarmışsınız. Çok düşünen, çok emek veren, peşinden sürekli koşturan, sürekli çabalayan bu beyni, bu düşünce yapımımı kenara atıyorum. Yerine belki biraz daha acımasız olsam daha iyi bir insan olurum diyerek bunu biraz daha aldınız. Aman büyüktür, aman hürmet, aman sus, aman konuşma, aman kırılmasınları bir kenara bırakıp ve o kırılmasın diye ben kırılıyorum. Hayır, kırmak isteyen varsa kendi kırılabilir. Sorun yok. Yani beni kıranı Kolunu koparırım. Biraz daha böyle bir düşünce sistemiyle sanki hareketiniz var. Sanki hani Başak Burçları normal düzenleyen, aman temiz, aman düzgün, aman şey olsun, aman salabilirsiniz yani, onu söyleyeyim. Hani hep düzen, temizlik bir algısı oluyor ya üzerinizde. Bunu yıkacağınız, bu tabuları biraz yıkacağınız bir dönemdesiniz diyelim. Burada arkadaşlar rahatlık, bir keyif olayınız yavaş yavaş gözüküyor. Dediğim gibi içinizden sıkıntınızı attığınız için olabilir. Güzel bir Z harfiniz, altta da bir A harfiyle 4 rakam arası bir görüntü var ama N, Z, A diyelim. Bu N, Z, A harfleri sizlerde kimde varsa bir tanesi olsa da yeterli. Sizler arkadaşlar birisini almışsınız, uçuyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani anamı aldım gidiyorum, kim ne yaparsa yapsın bana ne. Babamı aldım gidiyorum, kim ne yaparsa yapsın bana ne. Çocuğumu alıyorum gidiyorum, eşimi aldım gidiyorum, kim karışır? Değil mi? Ya da çantamı aldım çıkıyorum, bitti. Yani böyle bir olay var. Bir şeyi alıp arkadaşlar ileriye doğru taşıyorsunuz. Ha işinizdir, ha mesleğinizdir. İşte lise bitirmişsinizdir, üniversite bitirmişsinizdir, yüksek lisans ya da bu işte daha da yükselmek istiyorum. Ne yapayım? Gideyim kursa yazılayım. Biraz bunlar da yine gündeminizde olabilir. İçinizde de bakın büyük bir çukur var. Bu bir şeyin çok büyük bir boşluğu var. Yani bir insan boşluğu. İşte aman çocuğum giderse ben onun yerini nasıl dolduracağım? Partner gitti, ben onun yerini nasıl dolduracağım vesaire. Belki birisini kaybettiğiniz zaman da ben bunun boşluğunu nasıl dolduracağım gibi bir soruyla biraz aklınız sanki böyle bir cebelleşiyor diyebilirim. Böyle bir şeyin düşüncesi var. Evet, bu hafta çok kalabalık çıkıyor. Herkes de bir kalabalık çıkıyor. Hadi hayırlısı olsun yani, bu kalabalık nereye? Gerçekten hani yoğun bir kalabalığınız gözüküyor. Ya tabii ki iki taraf var sizde. Düğündür, dernektir, bunlar olabilir. İki şirket, işte iki şey anlaşıyorsanız bunlar olabilir. Alışlar, satışlar değil mi? Banka bile olduğu zaman iki tane tarafsınız. Bu tarz bir olayı anlatıyor. Hanenin içerisi açıldı. Hanenin içerisi açıldığı zaman arkadaşlar hanedeki şeyler birazcık dışarı çıkar. Adında soyadında Z harfi olan birisi. Z ve Z, T, F. Bu harflerdeki bir kişi biraz olayları dışarı taşıyor. Ama bu kişi koç, boğa, aslan, oğlak burçlarından olması kuvvetle muhtemel. Biraz dışarıya dediğim gibi hanede olanları taşımış. Belki sizin hareketlerinizi başkalarına anlatıyor olabilir. Şimdi şöyle bir baktığım zaman arkadaşlar niyetleriniz o kadar yoğun ki, o kadar yoğun bir şekilde akıyor ki, yani para istiyorum. Para tek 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 böyle şey gelmiyor da böyle hani tek banknot olarak değil de bilirsiniz böyle bir şey yapıyorlar. Bankadan aldığınız zaman işte 20 bin mi 10 bin mi bir kağıda sarılı oluyor. Sanki öyle öyle geliyor size.
Toplu toplu geliyor. İncecik incecik paralar değil de böyle tok paralar, kalın kalın paralar <laughs> sanki hayatınıza akıyor gibi gözüküyor. Onlardan da başka niyetler akıyor. Yani sadece o para gelmiyor. O para gelirken başka şeyler de geliyor gibi görünüyor. Dediğim gibi hayatınızı düzene sokmak için işte ilişkinizi, aşkınızı, hayatınızı, bir şeylerin hani belki keyfini çıkartmak için biri şeyleri de geride bırakmanız gerekebilir. Bu hafta zaten belirli burçlar çoğu kişiyle ayrı düşerken bazı burçlarda aman düzeltelim durumuna giriyor. Siz mesela bunlardan çok ayrısınız. Siz de hani ben düzeltmeye çalışırım, düzelirse düzelir, düzelmezse ama benden gidiyor artık. Benim zihnim gidiyor, ben delireceğim artık. Hani ben maddi manevi bittim. Umurumda da değil deyip dediğim gibi böyle Başak Burçlarına çok ters <laughs> bir davranış olan hani düzeni müzeni aman bana ne deyip iyice bir şeyleri böyle salabilirsiniz. Dediğim gibi hep sizin düzeniniz bozuluyordu ve hayatı hep toplamaya çalışıyordunuz burcunuz itibariyle. Artık kendi hayatınızı tamamen toplayıp başkalarını bırakıyorsunuz. Yani size uyan yaşar, size uymayan ne hali varsa görsün gibi <laughs> bir olay. Dediğim gibi biraz yeni bir beyin sanki size geliyor. Hadi hayırlısı olsun. Çok temiz, çok güzel gözüküyor bu arada. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.